Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras, bir Minecraft videosuyla da karşınızdayım. Bu videomda Minecraft'ta görmüş olduğunuz gibi modsuz, hiçbir şey olmayan bir survival modunda hayatta kalmaya çalışacağım arkadaşlar Survival'da. Evet. En baştan başladım arkadaşlar. Diğer kendi bölümlerimden bölümün ortasında başlamak istemedim. Direkt YouTube'a özel, yani size özel direkt yeni bir bölüm açmak istedim arkadaşlar Survival'da. Şimdi bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İlk önce crafting table yapacağım arkadaşlar. Crafting table yapmak için de tabii ki oduna, odundan sonra da tahtaya ihtiyacım var arkadaşlar. Birazcık hemen yapalım arkadaşlar. Yani bir tane odun yapsak bile yetiyor ama ben yine üç dört tane yapayım arkadaşlar. Yani crafting table yapmak için bir tane odun yetiyor. Tamam, şunu da yap kırayım arkadaşlar. Şu an baltam falan olmadığı için, daha oyuna yeni girdiğim için, daha bu bölüme yeni girdiğim için elimle kazmak zorundayım arkadaşlar. Ama balta falan yapacağım bölümün ileriki zamanlarında. Evet arkadaşlar, ilk önce tahta yapayım. Tamam, ikisi kalsın. Evet. Şimdi crafting table yapayım arkadaşlar. Evet. Yaptık. Şimdi şunu, şunları hemen alayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi crafting table'ı bir yere koyacağım arkadaşlar. Balta yapacağım kendime. Evet. Balta şu an yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü ay <laughs> arkadaşlar ne yaptım ben? Heh. Tamam. Çünkü ilk önce şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Çubuğa ihtiyacımız var. Evet. Tamam, daha sonra diğerlerini de tahtaya çeviririz arkadaşlar. Evet. Şu an tahtamız olmadığı için tabii ki de hiçbir şey yapamıyoruz. Yine tahta yapıyoruz arkadaşlar. Şu an niye bu kadar karmaşık oldu bilmiyorum. Altı üstü bir şey yapacağım. Evet. Hemen yapalım arkadaşlar. İlk önce balta yapayım. Önceliğim balta arkadaşlar. Evet, baltayla hemen birazcık daha şey yapayım arkadaşlar. Odun kazayım. Ondan sonra kendime tahta kılıç ve tahta kazma da yapacağım. Evet. Şu an beyaz ağaç çıktı arkadaşlar karşıma. Bu iyi bir şey aslında. Ne bileyim, beyaz tahta daha hoş duruyor bence normal tahtadan ya da koyu tahtadansa. Beyaz ağaç çıkması iyi oldu yani, böyle ağaç adını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden beyaz ağaç diyorum direkt. Gördüğünüz gibi ağacın türünden de böyle açık renkli tahta çıkıyor. Benim de en sevdiğim tahta rengi zaten bu Minecraft'ta. Evet. Bunları hemen birkaç tanesini tahtaya dönüştürelim arkadaşlar. Tamam. Hemen birazcık daha şey yapalım arkadaşlar. Çubuk yapalım. Allah arkadaşlar yapamadım. Heh. Tamam. Bir tanesini şuraya koyalım. Tamam arkadaşlar. Çubuğumuz yeterince var zaten.
Evet. Şimdi de balta yaptık arkadaşlar. Kılıç yapalım. Bir de kazma yapalım arkadaşlar. Ve buradan şeyimizi alıp gidelim arkadaşlar. Crafting table'ımızı alıp. Neden gidiyorum? Güzel yerde doğmuşsun diyeceksiniz. Arkadaşlar yani keşfetmek istiyorum. Evet güzel yer ama sürekli burada duracağım diye bir şart yok. Bir kural yok. O yüzden gezeceğim arkadaşlar. Burası böyle bir dağ çıkıyor herhalde arkadaşlar. Baksanıza. Evet şurada bir tane domuz kardeş var. Ağacın altında saklanıyor. Kimden saklanıyorsa artık. Evet arkadaşlar ben normalde dağa çıkasım yoktu. Şu anda niye yapıyorum bilmiyorum ama ne bileyim dağa çıkasım geldi. Ama çok uzun arkadaşlar ve çıkacak yer yok. Gördüğünüz gibi ikişerli, üçerli, dörderli çıkıyor şeyler. O yüzden çıkacak yer yok. O yüzden çıkmayayım. Boş verin arkadaşlar. Ben aşağıya ineyim. Evet şimdi Roblox'taki parkurlar gibi olacak arkadaşlar. Ağaçların üstünden çıkmayı planlıyorum. Evet şöyle ağaçların üstünden bir etrafımıza bakalım arkadaşlar. Yani bir sürü beyaz ağaç var arkadaşlar. Hiç normal ağaç yok. Enteresan. Ve bu güzel bir şey aslında ama ne bileyim. Biraz beyaz biraz normal de olabilirdi. Evet şuradan şuraya atlayalım. Evet. Yani görecek bir şey yok arkadaşlar, gördük. Şimdi biz aşağıya inelim. Bakalım şimdi canımız gidecek. Evet biraz gitti. Evet arkadaşlar şöyle hemen gidelim. Koşturmamıza gerek yok. Koşturursak çok fazla yemeğimiz gidiyor biliyorsunuz. Ay burada bir tane maden var arkadaşlar. Oo kömür yok artık. Oyuna başladığım anda kömür bulunur mu arkadaşlar? Yani başladığım anda değil ama daha yeni başladım yani. Evet şunları hemen alalım arkadaşlar kömürlerimizi. Kömür de dışarıdan az gözükür arkadaşlar ama sonradan dibe kadar çok gider kömür. Mesela demir bulduğumuzda, diamond bulduğumuzda ya da altın bulduğumuzda falan hiç öyle olmuyor arkadaşlar. Direkt buluyorsun, o gördüklerin kadar kömür çıkıyor. Aman o kadar şey çıkıyor. Ama kömür bulduğunda arkalara kadar gidebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da görmemiştik mesela. Ama bu o kadar da çok gitmiyor arkadaşlar nedense. Normalde kömür daha çok giderdi. Sadece bir tane gözükmeyen gördük. Onun dışında evet arkadaşlar oyuna girdik. dokuz tane kömürümüz oldu vallahi iyi. Evet arkadaşlar gezmeye devam. Ay haritamıza hiç bakmadık. Heh, tamam. Haritaya bakmayınca da arkadaşlar atıyorum ki doğum alanınızdasınız. Haritaya bir kez baktınız. Orası oldu öyle. Sonra çok gezdiniz. Çok farklı yere gittiniz arkadaşlar. Hiç haritaya bakmadınız. Bir bakıyorsunuz haritaya uzun süre sonra bir bakıyorsunuz gezdiğiniz hiçbir yer gözükmüyor. Sadece şu anda olduğunuz ve ilk başta baktığınız yer var. O yüzden ben de bir an hatırladım, korktum arkadaşlar. Oysa ki o kadar da ileriye gitmemişim. Bal kabağı buldum arkadaşlar. Kulübe falan yaparsam içerine dekor olsun diye koyabilirim.
Evet. Şöyle alalım arkadaşlar. E, bal kabakların şu an alınmıyor. Nerede senin bal kabakların gözükmüyor diyeceksiniz. Envanterimde arkadaşlar. Ki zaten şu an bu bilgiyi neden verdim bilmiyorum. Bu bilgi değil yani, herkes biliyordur. Öylesine <laughs> söyleyesim geldi arkadaşlar. Şurada bir su akıyor arkadaşlar. Ve kötü bir haberim var arkadaşlar. Akşam oluyor. Hayır, akşam olamaz. İzin vermiyorum. Bir dakika. Bizim yatağımız yok. Hayır, bizim köy bulmamız lazım. Bir dakika, hayır. No. No. Hayır, domuz kardeş koyun var mı buralarda? Hayır. Koyun bulup yatak yapsak ya da bir köy falan bulsak olmaz mı? Ay baya baya oluyor. Tamam, kapı nasıl yapılıyordu? Ben kapının nasıl yapıldığını unuttum arkadaşlar ya. Vallahi unuttum ha. Aa, akşam oluyor. Neyse arkadaşlar. Savaşalım, fantezik olsun. Ölürsem de Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Evet. Savaş time. Enderman çıkarsa vallahi arkadaşlar Allah kesin olarak rahmet eylesin. Çünkü normalde belki savaşır mıyım? Ay çok korkuyorum. E kulübe yapsan diyeceksiniz. E kulübe... Oha. Creeper mı o? Hayır. He. Ay tövbe bismillah. Ay kaçın. Buralarda köy var arkadaşlar. Aa! Daha yeni oldu gece. Ne saldırıyorsunuz? Aha Enderman. Ama ne Enderman'i be? Üf, skeleton var. Evet, herkes benim üstüme geliyor. Evet, şu an yandık arkadaşlar. Muhteşem. Çok koştuk ya. Hiç de yemeğimiz gitmedi değişik bir şekilde arkadaşlar. Ay. Şu an çok korkuyorum. Oş. Creeper kardeşçik. Niye doğdun sen? Yani ne gereği vardı? Ay tövbe bismillah. Kaçın. Kaçın. Zombi geliyor. Evet, kılıçla dolaşalım bari elimizde arkadaşlar. Evet, savaş time. Neyse hiç savaş. Ay her yerde creeper var, şaka gibi ya. Üf. Aa, skeletonlar var. Oo, delireceğim. Arkadaşlar. Var ya, bu sefer gerçekten yandım ha. Aa, arkadaşlar kurtarın. Ay orada da skeleton var. Niye her yerde skeleton var? Siz niye kafayı skeletonla bozdunuz? Durun arkadaşlar şöyle.
Ay. Çıkamasınlar diye burada durdum böyle arkadaşlar. Örümcek de var. Evet, hey maşallah diyoruz. Hemen şunların hepsini tahtaya dönüştürdük arkadaşlar. Evet, skeleton. <laughs> Ne kadar muhteşem. Evet, çıkamasınlar diye şöyle barikat kurdum arkadaşlar. İyi oldu, bu gecelik idare ederim ama Creeper ya da Skeleton gelirse bunlar böyle kalacak. Hiç almakla şey yapamam arkadaşlar. Zaman kaybedemem. Yazık olur bu kadar koyduğuma. E, kulübe yapsana kendine diyeceksiniz. Kapım yok. Kapı... E, kapı yerine tahta koyarım arkadaşlar. Ben nasıl akıl edemedim ya. Tahta koyarım direkt sabah oldum diye bakmak için de. Oy. Evet. Ne haber Skeleton kardeş? Gelme bana ya, ne dersin, görmedin zaten. Görmene de gerek yok. Evet. Ay nerede? Evet, daha yarısına gelmişiz gecenin. Muhteşem. Böyle bekleyeceğiz herhalde arkadaşlar. Şahane. Bu kadar güzel bir hayat olamazdı. Ay arkadaşlar, çok tırsıyorum şu an. Böyle ağacın üstüne aslında ağaç kulübesi falan yapabilirim arkadaşlar. Çok güzel olur. Skeleton sesi mi o? Örümcek var. Zombi var. Evet. Suyundan da koy. Ah, muhte... Creeper mı o? Galiba. Hayır. Zombi köy. Arkadaşlar burada köy var. Bir sürü zombi köylü var. Ya. Bizim acilen o köyü bulmamız lazım arkadaşlar. Karşımıza bir sürü zombi köylü. Allah çıktı. Sabah olunca zaten köylüler falan yanacak. Ama zombiler falan yanacak. Evet arkadaşlar, şu an belki videonun yarısı gidiyor bu gecede ama yine beklemek zorundayız yani. Gitmeleri lazım şu an. Hadi artık sabah olsun. Bak şurada video çekiyorum ya. Bak beni izleyen insanlara yazık, bekliyorlar bak sabah olsun diye. Bak ben de bekliyorum ama bak korkuyorum, tırsıyorum. Tek başımayım. Hadi be kankişto, hadi bir sabah ol artık. Ayıcık hadi. Ay çok tırsmaya başladım ben ya. Üf, hadi hadi sabah olsun gari ya.
Aa, skeleton. Evet. Hayır, çıkmasana sen, ne gereği var? Gördü beni, saldırıyor. Muhteşem. Hayır, bak, hayır. Hayır. Tutturamazsın ki. Ha ha ha, tutturamazsın ki. Ha ha ha. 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 Tutturamazsın ki. Ay, hayır, hayır, gelme. Gelme. Gelme bana. Lan. Skeleton, gelme lan. Oğlum. Gelme. Evet, açlığım gidiyor, muhteşem. Hayır. Hayır, hayır. Evet. Şöyle barikat kuralım arkadaşlar. Hayır, bitti. Hayır, olamaz. Çok korkuyorum. Tahtam da bitti. Evet. Böyle bekleyeceğiz artık sabahın olmasını. Sabahta maşallah yüz saat sonra olur herhalde. Acilen koyun bulmamız lazım arkadaşlar. Acilen koyun bulmamız lazım. Ve muhteşem bir şekilde kapının da nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Ah, ne güzel hayat valla. Evet, örümcek şimdi gelir tırmanır buraya. <laughs> Evet, bekliyoruz, bekleyişteyiz. Hadi bakalım. Görme beni. Beni görürsen tırmanırsın buraya. Görme beni örümcek. Gelme buraya ya. Ne gereği var oğlum ya. Öf arkadaşlar, şu an hem sıkıldım hem de çok korkuyorum. Hem sizin için hem de benim için acilen şu an sabah olması lazım. Hadi sabah olsun artık. Hah, oluyor arka, yani olmuyor da ne bileyim, batmak üzere. Ay. Evet, hadi. Bir sabah olsun da acilen kendime minik olsa da bir kulübe yapmam lazım. Yatak da yapmam lazım arkadaşlar. Yani bunların hepsini küçücük bir sabah nasıl yapacaksam artık. Evet. Bekliyoruz hadi. Kankiştom hadi. Artık sabah olsun. Maden falan da kazmam lazım benim arkadaşlar. Evet. Hadi ama artık. Bak, izleyenler sıkılıyor. Videoyu durdurmak isterdim ama tek başıma korkmak istemiyorum arkadaşlar. Beni korursunuz diye bırakamıyorum şu an. Nasıl koruyacaksanız artık. Bendeki de akıl yani. Evet. Arkadaşlar merak etmeyin. Bir an önce birazdan sabah olur diye umuyorum. Hadi ama. Aycık kardeş, ay kardeş hadi. Hadi ama bekliyoruz. Hadi sabah oluyor arkadaşlar. Şu an çok mutluyum hadi. Hadi sabah oluyor. Hadi.
Skeleton orada mı acaba? Hadi sabah oluyor. Hadi. Hadi. Yes be, sabah oldu arkadaşlar. Hemen kıralım şunları. Oş. Hayır. Sen beni niye gördün Creeper? Bak ben seni hiç sevmedim oğlum ha. Sabah oluyor. Yanıyorsunuz, yanıyorsunuz oğlum. Siz neyin artistliğini yapıyorsunuz? Bana bakıyorsunuz öyle öcü gibi acaba? Ay! Hayır. Hayır. Patlıyordu arkadaşlar. Kaçmak zorundaydım. Ay. Ya burada da sabah olunca ne olacaksa acaba? Her yerde ağaç var. Bütün zombiler, canavarlar ağaçların altında saklanıyor. Şu dağa çıkalım arkadaşlar. Ya niye her yer ağaç ama ya? Sizin derdiniz ne kardeşim? Niye her yer ağaç? Zombileri çok mu seviyorsunuz siz? Nedir olayınız? Üf, şu dağa çıkalım hemen arkadaşlar, kaçalım. Evet. Şu an ay haritamıza hiç bakmadık. Ha, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Az kalsın bakmayı unutuyorduk vallahi. Evet. Hiç böyle planlamamıştım arkadaşlar. Daha eğlenceli olur diye planlamıştım. Yani çok da sıkıcı gitmiyor ama bütün gecemizi yani... Evet. Benim acilen yemek yemem lazım kardeşlerim. Evet. Evet, buraya geldim, böyle buradan mal mal dururum diye düşünüyorum ben artık. Çünkü yemeğim bitiyor da hani mesela. Benim bir şeyler avlamam lazım acilen. Koşamıyorum ya. Ay, yemeğim bitti benim. Ya yok mu? Üf. Şuradan hemen şey yapmak için kazalım arkadaşlar birkaç tane. Evet. Vallahi öleceğim arkadaşlar ha. Ben size söyleyeyim. Ama söz veriyorum ikinci bölüm Survival'ın daha eğlenceli olacak. Çok sıkıcı oldu. Ben de inanıyorum buna şu an.
Evet. Şu an on üç tane oldu. Tamam, yeter bu kadar. Ya üç tane açlığım kaldı kardeşim. Bana bir tane şey verin. Ya yok mu hiç buralarda? Aha inek. İnek koyun, inek koyun. Kusura bakma inek kardeşim ama seni öldürmek zorundayım. Çok özür dilerim, seni öldürmek zorundaydım. Senden çok özür diliyorum. Koyun kardeş, senden de aynı şekilde. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın ama yapmak zorundaydım. Yoksa ben öleceğim oğlum ya. Aha bir tane daha koyun. Evet, şunu da keseyim artık, hemen pişireyim arkadaşlar. Evet. Koyalım şuraya. Yapalım hemen arkadaşlar bir tane şey. Evet. Yaptık. Tamam. Aldık, tamam. Ne oluyor havaya? Havaya ne oluyor? Akşam oluyor deme bana. Daha yeni sabah oldu. Evet, hemen şunları pişirelim arkadaşlar. Kömürümüz de boşa gidiyor şu an ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ay iki, bir buçuk tane kalmış. Ne? Batan, bataklık var orada arkadaşlar. <laughs> Evet. Tamam, o da pişsin, hadi yemem lazım benim bunları acilen. Hadi. Hadi kardeşim, hadi, tamam. Tamam. Tamam, şimdilik bana bu kadar yeter. Hiç koşmayacağım. Ya da koşacağım arkadaşlar, yani yapmak zorundayım bunu. Aldık değil mi? Ay. Niye shift'e tıkladıysam kendi kendime. Evet. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Ve kaçalım, kendimize bir tane kulübe yapalım artık arkadaşlar. Evet. Ay niye ben kazmayla acaba crafting table kırıyorsam? Bendeki de akıl. Yani çok akıllıyım ya. Evet. Bakalım haritamıza şöyle bir. Evet, haritanın dışına doğru gidiyoruz. Mükemmel ya. Harika, muhteşem. Şöyle ya da koşmayalım. Koşunca çok fazla açlığımız gidiyor. Minecraft, buradan sana sesleniyorum kardeşim. Niye bu kadar çok şey yaptın? Koşunca hemencecik gidiyor açlığımız. Aha domuz kardeş. Şu anda açlığım çok azıcık gitmiş olsa da ve yanında yemek olsa da seni öldürmek zorundayım. Yedek. Özür dilerim. Ee, altıma yapmış olabilirim şu an arkadaşlar. Az önceki sesi duydunuz çünkü. Evet. Şu anda tırsa tırsa gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Üf, arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım ama? Minecraft şuraya bir çıkma alanı yapar mısın acaba? Yarım saattir burada bekliyorum nereden çıkacağım diye. Ah! Hadi ama ya. Arkadaşlar siz de ilk bölümün hatırına Minecraft Survival'a kusura bakmayın ama ikincisi daha eğlenceli olacak inanıyorum. Oo! Bir dakika. Allah düşüyordum ha. Bir dakika. Efsane alan buldum arkadaşlar. Buraya ağaç ev falan yapabilirim. Vallahi muhteşem olur arkadaşlar. Tamam, alan seçtik ama bizim ilk öncelikle başka ağaçlardan tahta falan yapmamız lazım. Evet, tamam, alan seçtik arkadaşlar. Burası, evet. Bir sonraki bölümde de evimi yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.